Selamlar. Tarihte bugün konseptini bazen toplulukta bir fotoğrafla, bazen direkt sohbet tarzı bir içerikle, bazen de tadımlık anlatımlı içerikle yapıyorum. Bu sefer anlatımı tercih ettim çünkü size anlatacak bazı güzel şeylerim var. Bundan tam dokuz yıl önce sekiz Temmuz iki bin on üçte W W E'nin ileriki on yılına etki edecek ancak günümüzde yeri olmayan bir oluşum ana kadroya debut yaptı. Bray Wyatt önderliğinde Luke Harper ve Eric Rowan'lı Wyatt Family. Çok uzatmadan kısaca biraz onlardan bahsetmek istiyorum size. Günümüzde maalesef Harper vefat etti. Rowan ve Wyatt da W W E'de değil. Uzun zamandır da W W E bünyesinde bir oluşumu zaten göremiyoruz. Bray Wyatt'ı biz ilk olarak N X T ikinci sezondaki katılımcılardan biri olan Husky Harris olarak tanıdık. Nexus'ın ufaktan inişe geçtiği dönemler o da bu stable'ın bünyesindeydi. Hatta Barrett'ın Cena'yı yenmesini sağlayan kişiydi. Hakem görmeden Cena'nın kafasına vurmuştu. O dönemlerde hiç unutmadığım bir şey var. Cüsseli olmasına rağmen çok süratli olabildiği için ona Ferrari motorlu tank diyorlardı. Bu nedense hep aklıma kazındı benim. Husky Harris maalesef tutmadı. Nexus olaylarından sonra ufak ufak yok oldu. Florida Championship Wrestling'e gönderildi. Orada biraz pişirilecekti. Bir süre ondan hiçbir haber alamadım. Kendim de bizzat girip bakmadığım için unuttum adeta. F C W'da Eli Cottonwood'la partnerken N X T resmen bir brand'e evrilmeye başladı. F C W N X T'ye evriliyordu. O süre zarfında Eric Rowan ve Luke Harper da kadroya katıldı. Wyatt kısa bir sakatlıktan sonra geri dönünce bu üçlüyle yeni bir oluşuma girişildi. Harper ve Rowan'ı oğullarım diye tanıtan Wyatt adeta bir tarikat lideri gibiydi. Yalnız öyle günümüzdeki bildiğimiz büyük çaplı tarikatlardan ziyade tartışmalı küçük kültler gibiydiler. Bray Wyatt bir kült lideri gibi kendisi için her şeyi yapabilecek adamlarıyla adeta şeytani bir karakterdi. Bu gimmiğin esin kaynaklarından biri şüphesiz tüm zamanların en tanınmış seri katillerinden biri olan Charles Manson'dı. Manson bin dokuz yüz altmışların sonlarında ırklar arası çatışmayı, savaşı tetiklemek için bir takım cinayetlerin emrini verdi. Onun için her şeyi yapan, onu bir ilah olarak gören takipçileri sayesinde kafasındaki tüm şeytani planları tıkır tıkır yaptırabiliyordu. Cinayetlerin çoğunda kendisi emri verse de topluca yapılan cinayetlerde parçası olduğu da biliniyor. Tüm bu cinayetleri de öve öve anlattığı için hep popüler biri oldu. İşte Bray Wyatt'ın kırsal kesimdeki bir mini şeytani kült lideri gimmiğinin esin kaynaklarından biriydi Manson. N X T'de o dönemler çok ses getirmeye başlamışlardı. Bu dönem benim de ilgimi çekti ve açıp N X T izlemeye başlamıştım.
Bray Wyatt yani Windham Rotunda karakterini o kadar iyi canlandırıyordu ki ben bile bu kişinin Husky Harris'le aynı kişi olduğunu çok şaşkınlıkla karşılıyordum. Çünkü Harris'ken ona pek şans verilmediğinden ve adam gibi güreş yeteneğini, ne mikrofonunu, ne rol yeteneğini görememiştik. Adeta bu karakterle baştan yaratılıyordu. Ya da hmm, onun yeteneklerine saygısızlık olacağından kendisi kendisini baştan yaratıyordu desek sanki daha doğru olur. N X T'de etkili oldukları sürenin sonunda artık W W E'de ana kadro vakitleri gelmişti. yirmi yedi Mayıs'taki Raw'dan itibaren sürekli vinye videoları yayınlanmaya başlandı. Bu videolarda bir güreşçi geleceği zaman onun için bir tanıtım videosudur. Bir muhabir onunla röportaj yapmak istediği için gizli evine gitti. Ürkütücü bir ortamdı. Adım adım videolar gelişmeye başladı bu süreçte. Videolardan birinde Wyatt, bunların hepsi, gördüklerinizin hepsi birer bilmece. Ben aptallarla birer kukla gibi oynarım. Gidin herkese söyleyin. Ben gelmek üzereyim. İtaat edin dedi. Bunlar aklımdan hiç silinmiyor. Sallanan sandalyesinde etrafa kahkahalar saçarken adeta her istediğini yaptırabileceği Harper ve Rowan da başında dikiliyorlardı. Koyun maskesiyle mesaj veriyor gibiydiler. Harper'ın karakteri biraz daha zihinsel sorunları var gibi duruyordu. Gerçekten korkunç bir şey görmek ister misiniz? Şu an yaşadığımız dünyada toplum insanların ruhlarını zehirliyor. Her yer kara bulutlarla dolu ve ben buna engel olamıyorum. İşçi sınıfı adeta birer köle gibi çalışıyor. Diz çöküp bana itaat ederseniz kurtarıcınız olacağım. O kadar etkili sözler söylüyordu ki o dönemler benim çok ilgimi çekmişti. İlk videolarda Harper ve Rowan da aktif şekilde konuşabiliyorlardı. Sonunda beklenen gün geldi. Tarihte bugün sekiz Temmuz iki bin on üçte Raw başlarken yine bir Wyatt Family videosu yayınlandı. Videonun yarısı farklı bir dildeydi. Bu gece debut yapacaklardı. Wyatt, we are coming dedi ve video sonlandı. Akşamın devamında Kane Christian'ı yenerek Money in the Bank maçında yer alma hakkı kazandı. Tam sevinirken birden ekranda Bray Wyatt belirdi. Benim hiçbir müridim yok. Onların hepsi benim kardeşlerim. İnsanlar birer koyun, beni anlıyor musunuz? Kendilerini yönetemiyorlar, yönetilmeliler. İnsanlar korkuyu alıp satıyor. Bu da savaşları tetikliyor. Onların savaşlarından korkmuyorum. Ben kendi savaşımı kendim yarattım. Sanırım artık kitleleri uyandırmanın vakti geldi. Uyanın, uyanın, uyanın ve şu yaşadığım gezegenin haline bakın. Dünya bunların ayaklarının altında ezilip gidiyor. Orada dikilip tüm bu olan biteni izleyip hiçbir şey yapmıyorlar. Benim hayal ettiğim şeyler herkesin anlayabileceğinin çok daha ötesinde. Bu bir başlangıç değil. Hazır olun. Evet, çok etkili bir konuşmanın ardından gaz lambasını yaktıktan sonra meşhur We are here sloganını attılar. Yani buradayız. Lambayı üfleyerek söndürdü. Adım adım karanlığın içinden ringe doğru gelmeye başladılar. Rowan'da bir koyun maskesi, Harper garip hareketler yapıyor, Bray Wyatt da avına kitlenmiş gibi dümdüz tepkisiz şekilde hedefine doğru yürüyordu. Seyircilerden çok iyi reaksiyon aldılar.
Işıklar yanmadan önce Wyatt sallanan sandalyesinde oturdu. Işıklar yandığında ise Harper ve Rowan Kane'e fütursuzca saldırıyordu. Onu etkisiz hale getirdikten sonra Wyatt Kane'in yanına geldi. Dizlerinin üzerine çökerek sanki dünyadan soyutlanmışçasına gözlerini kapatıp gülümsemeye başladı. O sırada seyirciler işi geyiğe vurarak Husky Harris, Husky Harris tezahüratları yapıyorlardı. Öyle ya da böyle. O gün Wyatt'ın, Wyatt Family'nin debut gecesiydi. dokuz yıl önce işte tam da bu yaşanmıştı. Aynı dönemin iki stable olduğu için Shield'la kıyaslama yapabiliriz. Totalde bence Wyatt Family daha iyi bir stable'dı. Amaçladıkları şeyleri daha iyi yerine getirebiliyorlardı. Ancak Shield'ın daha çok ses getirdiği gerçeğini elbette göz ardı edemeyiz. Bu yüzdendir ki hem Bray Wyatt hem de Wyatt Family benim gözümde hiçbir zaman hak ettiğinin asıl değerini göremediler. Konseptinden hiç şaşmayan Wyatt Family elbette zamanla farklı yerlere kaysa da bir şekilde hep istikrarlı olmayı başardı. Bray Wyatt bireysel olarak başka yöne kaysa da bir şekilde şirketin en tepesindeki isimlerden biri maalesef olamadı. Aslında bana kalsa oldu. Benim için Wyatt her zaman şirkette uzun dönem ana kemer taşıyabilecek, yıllarca şirketin en tepe adamlarından biri olabilecek yetenekte bir isim. Maalesef bir stable olarak Wyatt Family hak ettiğini bence hala alamıyor. Talihsiz olarak hep Shield'la kıyaslandıklarından dolayı her zaman altta kalmaya da devam edecekler. Çünkü Shield'dan çıkan her isim şirkette ana kemer aldı. Hatta yıllarca en iyi isimlerden biri olanı da var, dönemin en büyük yıldızı olanı da. Elbette bünyesinden çıktığı isimlerin geldiği noktaya bakınca Wyatt Family altta kalabiliyor. Kim ne derse desin. Bundan dokuz yıl önce tam da bugün iyi ki Wyatt Family ana kadroya sokuldu. Paranormal, doğaüstü karakterlerin de gerçeklik çağında yerinin olabileceğini bize Wyatt göstermiş oldu. Karakteri o kadar iyi sergiliyordu ki kendi senaryolarını yazma yetkisi bile verildi ona. Tabi günümüzde pandemi döneminde W W E'den kovulanlar kervanında en önde bayrak taşıyan olmanın ötesine geçemedi maalesef. Wyatt sonrası Fiend karakteriyle de ses getirebilmişti. Bu adam modern dönem güreşinin en yetenekli isimlerinden biri. Eric Rowan da her zaman güreşte aranan dev isimlerden biri. Her şirkette bir şekilde kendine yer bulabilir. Şu an aramızda olmayan Luke Harper da hep ilgimi çeken isimlerden biriydi. O karakterle şirkette ulaşabileceği yer çok kısıtlı olsa da ringde onu izlediğim hiçbir andan sıkılmadım. Her zaman şaşırtıcı bir performansı vardı. Belli gimmick kalıplarına sıkışan isimlerden her zaman bunu göremezsiniz. O yüzden o da benim için bir underrated isimdir. Evet arkadaşlar, sekiz Temmuz iki bin on üçte Wyatt Family resmen yalnızca W W E ana kadrosuna debut yapmamıştı. Güreş seven bizlerin de hayatlarına resmen giriş yaptı. İstediğiniz kadar bunu istemeyin, reddedin. Onlar bir şekilde hayatlarınıza girmenin yolunu zaten bulurlardı.